Evet arkadaşlar, iki günün sonunda bu videoyu artık bir kapanış yapabiliyorum. Ee, şöyle, bugün tam Mila'nın doğum günü. İki gün önce kutladık sevdiklerimizle, çok yakınlarımızla birlikte. Çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Mila da eğlendi. Ee, bugün de tam günü, aslında bugün bu videoyu yayınlamak istiyordum. Tam Mila'nın doğum günü olduğu için. Ne çekildi bu arada, ne çekildi, neler var videolarda hiç bilmiyorum, hiç bakmadım.
Ee, sadece böyle bir kapanış yapmak istiyorum. Bu videoya bir kapanış yapmak istiyorum. Bugün tam otuz bir Ağustos ve iki yaşında Nehir Mila. Ee, tam iki sene önce bugün kucağıma almıştım. Çok e, böyle şeye gittim. Hani insan der ya böyle işte film şeridi gibi geçti gözümün önünden falan diye. Aynen öyle oldu. Özellikle saat on ikiyi geçtikten sonra. Onun ekranında o otuz bir Ağustos'u görünce böyle aşırı bir duygulandım tabii ki. İşte açtım, eski fotoğraflara baktım. O ilk zamanlar, ilk akşam zaten hastanede kaldık. O akşam altını değiştiremiyordum. Çok korkuyordum çünkü altını değiştirmekten ve sürekli <laughs> hemşireye söylüyordum. Altına bakar mısınız? Emzirme sorunsalı, ay çok küçük, sürekli uyandırmaya çalışıyorduk ayağını falan, cimcikliyorduk böyle ayağının altını bastırıyorduk falan. Çok küçüktü. Çok küçüktü. Gerçekten çok küçüktü. Mila geldi az önce, konuşmam yarıda kesildi. Yani böyle e, çok başlara gittiğimde şu anda muhakkak beni böyle çok küçük bebeği olan anneler de izliyorlardır. İlk tabii şey oluyorsunuz, ne yapacağım, nasıl başa çıkacağım, nasıl bakacağım, nasıl altını değiştireceğim, nasıl üstünü değiştireceğim. Ama gerçekten size şunu söyleyebilirim ki Rabbim size yardımcı oluyor ve bebeğiniz de sizi yönlendiriyor. Yani böyle hani e, mesela acıktığını bir şekilde anlayabiliyorsunuz, altını mı pisletti bunu anlayabiliyorsunuz, işte canımı sıkılıyor veya gazı mı var, bunların hepsini şöyle bir, bir hafta içerisinde çözmeye başlıyorsunuz, anlıyorsunuz. Ve şunu da söylemek istiyorum, bir bebeği annesinden daha iyi kimse anlayamaz diye düşünüyorum ben. Yani o bebekle anne arasındaki diyalog çok farklı. Ve eski fotoğraflara bakıyorum, hatta biraz sizi de çıkartayım bu yolculuğa bence. Umarım bu videonun sonunda ağlamam. Şöyle ki eski fotoğraflar, of, of, of. Çok küçük ya. O kadar farklı ki hala mesela her ilk yeni yaptığı şeylere böyle aşırı şaşırıyorum. Böyle benim gözümü tutmuş bu fotoğrafta ve burada ne kadarlıktır? İyi gözüküyor mu ki acaba? Ve burada ne kadarlık? on beş günlük. Benim gözümü tutuyor ya. <laughs> Benim benim. İlk buluşma arkadaşlar. İlk doğdu. Bakar mısınız diye çıkartıyor burada ilk dil çıkartması. Ben küçüklüğünü şöyle size tarif edebilirim ki bakar mısınız bu ana kucağı az çok hani biliyorsunuzdur boyutunu falan. Minicik içinde ya. Minicik kaybolmuş resmen içinde. Bilmeyenler varsa Mila neredeyse bir ay erken doğdu. Hiç beklemediğimiz bir anda geldi.
<sighs> İyi ki de geldi. Çok güzel. Onunla her şey çok daha anlamlı oldu. Yani gerçekten ben o gün Mila ile birlikte tekrardan doğdum. Yani böyle bambaşka bir insan oldum. Böyle yani annelik bana çok şey öğretti, çok şey kattı ve sürekli de hala Mila ile birlikte öğreniyorum her şeyi ve Mila'nın gözünden bakıyorum her şeye. Mesela böyle her zaman gittiğim bir yere gidiyorum atıyorum. Ama bir de böyle Mila'nın gözünden bakmaya çalışıyorum. Ya bilmiyorum, her şey böyle çok daha anlamlı ve daha farklı yaşıyorum artık her şeyi anne olduktan sonra. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Rabbim isteyen herkese nasip etsin bu güzel ve eşsiz annelik duygusunu. Ee, onun dışında biraz hazırlıklardan bahsedeyim. Yoksa bu videoyu böyle aşırı bir duygusallığa bağlayıp sonunda hüngür hüngür ağlayacağım. Çünkü zor tutuyorum kendimi. Ee, Mila ile birlikte hazırlanmak biraz zor oldu arkadaşlar. Evde doğum günü eğer ki bir, size bir yardım edecek birisi yoksa bir tık zorlayıcı oldu. Cumartesi gününe bıraktım işte böyle yiyecekleri falan hazırlamayı. Sağ olsun kayınvalidem de bir şeyler hazırlayıp da getirdi. Çok ciddi söylüyorum, sabah girdim mutfağa ve akşam çıktım yani. Bir de Mila sürekli işte ben Mila ile sürekli her şeyi oyun halinde yaptığım için ve o benim sürekli yanımda olduğu için gün içerisinde yani evin içinde her şeyi birlikte yapıyoruz ve ben ona e, zaman ayırıp da işte oyun oynuyorum onunla, böyle işte oyun oynuyorum onunla, böyle sürekli bir, bir şeyler yapıyoruz yani. Ben sürekli mutfakta olduğum için sanırım ilgi de istedi ve evin içinde böyle hep çığlıklar, bağırmalar, ağlamalar, bir yandan işim var yetiştirmeye çalışıyorum, bir yandan o böyle çığlık atıyor, bağırıyor falan. <sighs> Zor oldu yani, ufak çocukla evde doğum günü yapmak zormuş biraz. Onun dışında akşam hazırlayamadık. Mila çok geç uyudu. Gece bir buçukta uyudu. Sonra işte biz Rıza'yla hazırlamaya çalıştık. Balonlar vesaireler falan filan. Olmadı istediğim gibi. Sabaha karşı dörtte yatıp sekizde uyandık. Tabii Mila'nın kalkmaları da var. Gece böyle iki saatte bir falan uyanıyor. Onlar da uyandım. Yani neredeyse gece hiç uyumadım. Çok şükür ki sabaha <laughs> halloldu. Tam istediğim gibi oldu. Zaten siz izlediniz oraları. Ee, en yakınlarımızı çağırdık. İşte anneanne, babaanne, işte teyze, dayı, öyle yani. O da öyle bir yakınlarımızı çağırdık. Çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Mila da eğlendi. Mila'nın da eğlendiğini düşünüyorum. Böyle hem burada anı kalacak ona. Mila böyle büyüdüğünde bu videoları izleyeceğini düşündükçe daha bir böyle duygusallaşıyorum. Şimdi bile mesela arada açıyorum böyle eski videolarda işte daha böyle bebek hallerini falan. Ya diyorum ne kadar küçükmüş. Gerçekten fotoğraf veya yazmak da bir nevi etkili aslında ama böyle kalıcı bir şekilde video bırakmak çok güzel ya. Hani illa bunu yapmanız için YouTube'a başlamanız gerekmiyor ama hani kendinize bir kanal açıp aslında nereden nereye atlıyorum ama kendinize bir kanal açıp aslında çocuğunuza böyle minik minik anılar bırakabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten.
Söylemek istediğim çok şey var ama video çok fazla uzun olsun istemiyorum. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Onun dışında e, yaptığım süslerden bahsedeyim ben size. Hepsini ayrı ayrı alıp kendimiz bir konsept oluşturduk biz. Yani bir paket için içerisinde almadık bu süsleri. Ben zaten size aşağıya bırakırım linkini. Oradan bakabilirsiniz. Benim aldığım satıcıları direkt bırakırım size. Gayet memnun kaldım hepsinden. Hala balonlar inmedi. Ne yapalım diye düşünüyoruz. O özellikle balon zincirini çok büyük <laughs> ve yer kaplıyor. Hala duruyor ve hiç inmedi. Yani iki gün gecede sayarsak üç gün oldu. Hala inmedi. Gayet kalitelilermiş. Herhangi bir patlama vesaire olmadı. Zaten bu hani en uzun olan balon, o böyle zinciri var onun. Zincirini işte şişirip balonları zincire takıyorsunuz. O kendisi şekil alıyor veya siz işte vermek istediğiniz şekli veriyorsunuz. Ama size tek bir önerim var. Biz bilmiyorduk. Hepsini çok şişirdik. Çok şişirmeyin. Bazılarını küçük bırakın ki daha güzel duruyor. Ben şey zannediyordum. Hani balonlar boyutlu olarak çıkacak işte içerisinden. Hani bazısı küçük şişecek, bazısı büyük şişecek. Öyle değilmiş. Kendiniz ayarlıyormuşsunuz. Onu ayarlarsınız. Balonları camın önüne koydum. Balon yazılı harfli balonları da çift taraflı bantla yapıştırdım tüle. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey. Aklınıza takılan bir şeyler olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Yani evde doğum günü yapacaksanız benim gibi böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü organizasyon tutmaya kalkınca bayağı bir fiyat istiyorlar. Birkaç organizasyoncuyla görüştüm hatta. Ama yani alıp yapacağım ürünlerin hemen hemen aynısı. Yani birkaç tane fazlası vardır. İki katı, üç katı falan fiyatına çıkıyordu. O yüzden de gerek yok dedim. Hem böyle çok abartmadan böyle normal bir doğum günü yapmak istedim. Gayet içime sinesine güzel bir doğum günü oldu. <sighs> Şimdi Mila'ya birkaç bir şey söyleyeyim. Bu videoyu kaç yaşına gelince izlersin bilmiyorum. Seni çok seviyorum. Her zaman çok seveceğim. Her zaman arkandayım, yanındayım, sağındayım, solundayım, önündeyim. Sen nerede istersen ben orada olacağım. Ama şunu da bilmeni istiyorum. Her zaman böyle elini uzatabileceğin uzaklıkta olacağım sana. İyi ki hayatımızdasın, iyi ki hayatımıza geldin. İyi ki bizi seçtin. İyi ki ben senin annenim ve senin annen olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Seni çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum. Böyle sevgini kelimelere dökemiyorum. Böyle hani onu anlatabileceğim kadar bir kelime yok diye düşünüyorum ve küçükken şey diyordum, hani ne kadar daha çok sevebilirim. Uçsuz bucaksız bir şey ya bu evlat sevgisi, çok seviyorum ama gün geçtikçe gerçekten insanın sevgisi çok fazla artıyormuş. Çok daha artıyor. Gün geçtikçe artıyor. Her gün bir önceki günden daha fazla sevdiğimi hissediyorum. <sighs> Seni çok seviyorum güzel kızım.
Bol kahkahalı, her zaman yan yana, el ele olduğumuz nice güzel doğum günlerin olsun. Tutamadım kendimi yine. Ne ara büyüdün, ne ara iki yaşında oldun diyormuşum. Sonra bir bakıyormuşuz ki büyümüşsün, genç kız olmuşsun. Zaman çok hızlı gerçekten. Bir yandan çok hızlı, bir yandan da çok yavaş. Her şeyi dolu dolu yaşayabildiğim için çok mutluyum. Her anı değerlendirdiğimi düşünüyorum. <sighs> Seni çok seviyorum. İyi ki benim yavrumsun. Videoyu ileride izlediğinde gelip bana kocaman sarıl olur mu?